Bir mezuniyet gecesi yapsaydık, o mezuniyet gecesinde kep atsaydık, kep töreni yapsaydık, bu benim içimde bir uhde kaldı ama seneye on ikinci sınıflarda yapacağım onu, okulun bahçesinde ve herkes katılmak zorunda olacak. Okulumuzda bir ilk başlatalım dedik ve geçen yılın birincisinden başlamak üzere okulumuzda mezunlarımıza ait bir mezuniyet kütüğü oluşturalım dedik. Şunu samimiyetimle söylüyorum, on bir buçuğa kadar şununla uğraştım, gece on bir buçuğa kadar. Bundan sonra bir gelenek haline gelecek. Geçen yılın okul birincisi Dilşat Ekici. Kendisi burada yok ama onu temsilen Ayşe.
Ayşe Bal, geçen sene.
Evet, geçen seneki mezunlarımızdan hoş geldin diyoruz. Onu temsilen Ayşe Bala Uludağ Üniversitesi İngilizce bölümünde okuyormuş.
Ayşe sizinle birkaç şey paylaşmak istiyormuş arkadaşlar. Bu okulun ilk mezunlarından, yani Anadolu mezunu.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Ben de e, sizler gibi yirmi mezunuyum. Ee, İlk mezunuyum. Ee, Arkadaşımın ismini buraya çakmaktan dolayı gerçekten büyük gurur duyacağım. Ee, Çünkü Dilşat'la zaten e, kişisel olarak da üniversitede de görüşüyoruz. Ama ben e, daha değerli e, bir şey olduğuna inanıyorum. E, Buraya geldiğimde öğretmenlerim işte canım kızım nasılsın e, falan dediler. E, Hani bütün samimiyetini hissettim hepsinin. Benim için bu çok daha büyük bir ödül. Ee, kurdukları her cümleyle e, bana hayat verdiler, ben olmamı sağladılar. Ee, bu yüzden onlara çok teşekkür ediyorum. Başta Orçun Sezer olmak üzere bütün öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Ben de inşallah onlar gibi bir eğitimci olacağım. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım e, sizin de, sizin de geriye döndüğünüzde gülümseyebileceğiniz e, çok güzel anılarınız olur. E, bence derslerinize tabii ki çalışın ama daha çok güzel anılar biriktirmeye çalışın. Çünkü arkanıza baktığınızda gülümseyebilmek en büyük ödül. Çok teşekkür ederim.
Ben kendisine teşekkür ederim. Temsilen kütüğe. Evet, teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Şimdi okul birinci, ikinci, üçüncü sınıf.